Gaziantep Büyükşehir Belediyesi yüz bin bisiklet dağıtımı kapsamında Gaziantep Valiliği İşbirliği'nde otuz bin bisikleti ihtiyaç sahibi ailelere dağıtımına başladı. Spor Dostu Kent sloganıyla Büyükşehir Belediyesi ve Valilik ortaklığında başlatılan yüz bin bisiklet dağıtımı Büyükşehir Belediyesi'nce sürdürülüyor. Farklı gruplara Gaziantep Organize Sanayi'nde üretilen bisikletler hediye edilirken, Büyükşehir Belediyesi Valilik ve Kaymakamlıklarca tespit edilen ihtiyaç sahipleri için de bisiklet dağıtımı kapsamına alındı. İhtiyaç sahibi aileler için günde beş yüz bisiklet Ertuğrul Gazi Spor Salonu ve Karacaahmet Vehbi Dinçerler Spor Salonu'nda dağıtılırken bugüne kadar toplamda on iki bin bisiklet verildi. Bisiklet dağıtımları ilerleyen dönemde öğrenciler, öğretmenler, imamlar, belediye personelleri gruplarında sürdürülecek. Vatandaşlar kendilerine gelen kısa mesaj aracılığıyla bisikletlerini dağıtım noktalarından teslim alabilecek. Konu hakkında açıklamada bulunan Büyükşehir Belediyesi Gençlik Hizmetleri ve Spor Daire Başkanı Zekeriya Efiloğlu, Gaziantep Valiliği ile birlikte Spor Dostu Kent ortaklığında başlatılan proje kapsamında sportif organizasyonlar yapıldığını, yine bu kapsamda spor malzemeleri dağıtıldığını aktararak şunları söyledi.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak Gaziantep Valiliğimizle birlikte Spor Dostu Kent diye bir büyük bir projemiz var. Ve bu projemiz kapsamında sportif organizasyonlar yapıyoruz, sportif malzemeler dağıtıyoruz. O dağıttığımız malzemelerden bir tanesi de bisiklet. Bisiklet şehrimiz için çok önemli bir proje ve valiliğimizle beraber yürüttüğümüz bu projede tam yüz bin adet bisiklet dağıtacağız. Bunu değişik gruplara planladık, bölüştürdük, ayrıştırdık ve o dağıtımlarımıza başladık. Ve şu ana kadar tam on iki bin tane bisikleti vatandaşlarımıza, gençlerimize, öğrencilerimize, öğretmenlerimize ulaştırdık ve her gün beş yüz adet bisiklet dağıtarak bu çalışmamıza devam ediyoruz. Bisikletleri nerede dağıtıyoruz? Bisikletimizi Ertuğrul Gazi Spor Salonumuz ve Karacaahmet Mehmet Vehbi Dinçerler Spor Salonumuzda dağıtıyoruz. Gerçek manada ihtiyaç sahiplerine otuz bin civarında vatandaşımıza, öğretmenlerimize, peyderpey öğrencilerimize bu bisikletler verilecek ve bu çalışma hızlı bir şekilde devam ediyor. Amacımız Allah nasip ederse iki ay içerisinde tüm bu tespit edilen kişilere bisikletleri ulaştırmayı hedefliyoruz. Amacımız o.